Daha akıllı, daha yakışıklı bir adam olmuş. Okullarını bitirmiş, avukat olmuş.
Her gün daha çok sevmiş.
Babası onunla her gün daha çok sevmiş.
Oğlu her şeyiymiş.
Çünkü oğlu.
Gözlerin kapandı. Kestik.
Şeyde uyuması O veda sözü güzel ama onu söyleyeyim değil mi?
Hadi. Ver bana. Ha?
Veda sözü çok güzel.
Aynen. Baktın şöyle bir uyudu. Ben sana buradan yönlendiririm onu da.
Durmuyor muyum?
Bir iki numara tabure. Bir resim sen ama burada
Bir her pazar Fox'tayız alabilir miyiz sıcacık böyle?
Bir pazar
Babanın gözlerine. Evet, çok iyi yapıyorsun. Gözlerine, gözlerine. Ben de. Gözlerine. Baba hemen gitme olur mu?
Sen onunla mı konuşuyorsun? Yok.
Yok abi.
Masal anlat. Olur, masal anlatırsam hemen uyuyacaksın. Şurada olmaz.
Koy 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 koy. Evet, koy kafanı.
Kestik biz de.
Birbirini çok seven bir baba ne var orada? Neydi?
Aman aman devam et. Aynı
Bir daha söyle.